Fenerbahçe tarihinin en özel oyuncularından Brezilyalı yıldız Alex de Souza'yı 5 anıyla birlikte hatırlıyoruz. 2000'li yılların başında bazı futbolcular sıkça çıkan transfer dedikoduları sayesinde sanki adı geçen takımda oynamış kadar olmuşlardı. Beşiktaş'ın Patrick Kluivert, Galatasaray'ın Marcelo Gallardo aşkı bitmemişti örneğin. Aynı durum Alex ve Fenerbahçe için de geçerliydi. 2004 yazında o rüya gerçek oldu. Ancak kimseler Brezilyalı yıldızın Türk futbolunda böyle iz bırakacağını tahmin etmiyordu. Bu topraklardan gelip geçen en büyük futbolculardan biri olan Alex de Souza'yı 5 anıyla bir efsane serimizde andık. Copa America 99'un saklı yıldızı. 1999 yazında Copa America'nın Brezilya'sı 2002'de dünya şampiyonu olacak takımın temellerini atmıştı. Ronaldo, Rivaldo, genç Ronaldinho, Emerson gibi birçok yetenekli ayak, hücum hattındaki o muhteşem harmoniyi daha o günden sağlamayı başarmıştı. O kadroda bu büyük yıldızlar arasında 22 yaşında Alex adında yetenekli bir genç de vardı. Özellikle Meksika'ya attığı golle diğerlerinden aşağı kalır bir yanı olmadığını kanıtlıyordu. Daha sonra o şutlardan Süper Lig'de bolca izleyecektik. İlk gol. Alex'in Fenerbahçe formasıyla ilk golü İstanbulspor'a karşı gelmişti. Ancak atılış şekli olarak böyle bir goldü ki Süper Lig'in bug'ını bulduğunun habercisiydi. Dengesiz yakaladığı savunmaları adam eksiltme ve şut yeteneğiyle birçok kez avlayacaktı. Golü koklayan 10 numaraların en iyi örneklerinden biri kesinlikle Alex de Souza'ydı. CSKA ağlarına gönderdiği füze. Brezilya'nın en büyük farkı repertuarında her çeşit şutu barındırmasıydı. Çoğunlukla ayak içiyle plase yapsa da bazen topun dibine girip kalecinin üzerinden aşırıyor, bazen de ayağının üstüyle sert şutlar çıkarabiliyordu. CSKA ile oynanan Şampiyonlar Ligi maçında topun önünde sektiğini gören Alex, menüsündeki ayak üstüyle sert şut seçeneğini tıklamıştı. Muhteşem bir gol atmıştı. Başka bir rövaşata. Musa Sow her ne kadar sonraki yıllar rövaşatayla gol atmayı sıradan bir hale getirmiş olsa da bir zamanlar böyle gol atıldığında en az 1-2 ay konuşulurdu. Alex'in Samsunspor ağlarına gönderdiği rövaşatanın modeli ise biraz farklıydı. Alex topa vurmadan önce oldukça yukarıya sıçramıştı. Topun hızı ve gittiği nokta da ayrı bir güzeldi. Gerçekten de yok böyle bir gol. Lefter'e veda. Alex hiç şüphesiz her Fenerbahçeli'nin idolü. Ancak o sadece sarı lacivertlerin değil, rakip takım taraftarlarının da saygı duyduğu biriydi. Ligde gol atmadığı takım yoktu ama hiçbir stadyumda onun aleyhine tezahüratlar yapılmadı. Gerçek bir sportmendi. Onun karakterini en iyi anlatan detaylardan biri de Lefter Küçük Andonios'a yaptığı veda konuşmasıydı. Bir efsanenin ardından her Fenerbahçeli gibi o da en içten gözyaşlarını dökmüştü. 5 An Bir Efsane serimizin sonuna geldik. Biz yeni konular ve hikayelerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.